Değerli CGTN Türk takipçileri, CGTN Türk özel yayınına hoş geldiniz. Bugün bizden, yani medya dünyasından bir haberle bu özel programı hazırlıyoruz. Amerika Birleşik Devletleri merkezli Washington Post gazetesi 1970'li yıllardan bu yana ilk kez grev gördü. Çalışanların dörtte biri gazetenin önüne indi, 24 saatlik iş bıraktı. Bu grev dalgası devam eder mi? ABD'nin merkez medyasında en önemli gazetelerinden birindeki bu grev aslında ne anlama geliyor? Yine bizden bir konukla, gazeteci yazar Mustafa Kemal Erdemol'la The Washington Post'taki grevi birlikte ele alacağız. Sayın Erdemol, hoş geldiniz.
Hoş bulduk, teşekkür ederim.
Amerika'nın en bilinen gazetelerinden bir tanesidir. Hani sayın deseniz Washington Post, New York Times, sıralama böyle gider.
Evet.
Şimdi bu gazete oldukça önemli ABD kamuoyunda. 1970'li yıllardan bu yana da ilk kez grev yüzü gördü diyelim. Çalışanların dörtte biri, yaklaşık 700 kişi gazetenin önüne indi, iş bıraktı. Biraz şöyle Washington Post'un öneminden bahsedelim. Sonra bu grev ne anlama geliyor sizden dinleyelim Sayın Erdemol.
Evet, gerçekten de Amerikan medyasının lokomotif yayınlarından birisi Washington Post. Çok şaşırtıcı bulunabilir ama işte merkez sol bir çizgisi var. Şimdi bizim ülkemizden baktığımız zaman bu bir anlam ifade etmiyor olabilir. Ama orada açıkçası radikal anlamına geliyor. Önemli bir gazete dediğiniz doğru. Mesela aklımıza ne geliyor? 1971'deydi yanılmıyorsam o Pentagon belgelerini açıklamıştı. Bu bizim şu son yıllarda rastladığımız belgeler vardı ya, yani ona benzeyen belgeler açıklamıştı ve Amerikan Savunma Bakanlığı hayli zor durumda bırakmıştı. Ben bile o zamanlar çocuktum doğrusunu istersen ama işte mesleğe ilgimiz o zamandan beri olduğu için aklımda kalmış bu. Ama sonra hepimizin çok iyi bileceği bir başka olay var. İşte yine 70'li yıllarda Başkan Richard Nixon'ı deviren Watergate skandalını ortaya çıkaran bir gazete. Şimdi buradan bakılınca kamuoyu yaratan baskı gruplarından birisi aslında Washington Post. Önemi burada. Bir başka önemi daha var. Şimdi aklıma geldi. Üç kez 1871'den bir yayın yapıyor bu arada.
Çok eski.
Çok asırlık, iki asırlık bir gazete. Evet, neredeyse. 3-4 kez el değiştirdi ve ilk kadın yöneticiye sahip gazete olma özelliği de var. Dolayısıyla lokomotif derken bunu kastediyorum. Yani orada bir şey olduğu zaman etkilenmesi çok mümkün diğer yayın organlarının. Motor gücü var kuşkusuz. Şimdi bu son sahibi Jeff Bezos biliyorsunuz. İşte sahibinin Bezos olmasının getirdiği <laughs> bir takım sorunlar var.
Evet.
Yani Gazeteyi küçültmek istiyor ve bunu yaparken de işte dijital dünya artık gelişti, yazılı basın ya da baskılı gazete dönemi geride kalıyor vesaire gibi, haklı gibi görünen ama hiç de öyle olmayan, çünkü dijital bir yayın yapsan bile bu gazetecilere ihtiyacın var.
Kesinlikle.
İşte bunu hesaba katmayan o bildiğimiz neoliberal bir kafa ya sahip Bezos. Dolayısıyla işçi çıkarmaya başladı. 400'e yakın işçinin, gazetecinin daha doğrusu, evet, çıkartılması planlanıyor.
Çıkarttılar.
Dolayısıyla evet, doğru hatırladığınız 75'te bir kez böyle bir grev olmuştu. 20 gün sürmüştü o grev. O da önemli. Yani geleneğinde bu var. Fakat çok sık olmuyor. Çok sık olmayışının nedenini de aslında konuşmak lazım. Çünkü hakları genellikle o çok büyük bir gazeteciler sendikası var. Güçlü bir sendika. Onun tabii ki hani deyim yerindeyse dağ gibi gazetecilerin, meslektaşlarımızın arkasında durmasından ötürü haklar kolay alınıyordu gerçekten. O nedenle işte bak 50 yıl neredeyse geçecek grev olmamıştı. Bezos'un neoliberal politikalara uygun tutumu yüzünden çok sayıda gazetecinin işsiz kalması ihtimali var, tehlikesi var. Bu nedenle büyük bir dayanışma göstererek Gazeteciler Sendikası'nın da önderliğinde greve çıktılar. Benim ilgimi çeken şey şu, sadece bir para talebi, sadece bir ücret talebinde bulunmuyorlar. Tabii ki yeni bir sözleşme yapısını istiyorlar ondan sonra ama asıl şeffaflık istiyorlar. Buna dikkat çekmek isterim.
Şeffaflıktan neyi kastediyorlar?
Yani evet, şimdi grev deyince biz hep böyle ekonomik gerekçeli bir itirazı ya da hak aramayı anlarız.
Tabii. Hele ki, hele ki Türkiye'deyseniz.
Doğrudur da öyle de anlaşılması lazım. Hele hele Türkiye'deyken özellikle. Yani Türkiye'de ekonomik mücadele, hak mücadelesi verilirken mesela şeffaf olmayı aklımıza bile getiremeyiz. Haklı olarak, çünkü çok ciddi sıkıntılar içinde yaşıyoruz. Ama orada Washington Post'ta ben bu tür karşılaştırmalar yapmayı sevmem normalde, açık söyleyeyim, ama karşımızda böyle bir örnek var. İster istemez bunu söylemek durumunda kalıyorum. Washington Post'un gazetecileri sadece ekonomik taleplerde bulunmuyor, onu demeye çalışıyorum. Aynı zamanda şeffaflık da istiyor. Şimdi Jeff Boz'la, neyse adı, Boz'la karşı karşıya getirildiği zaman gazete bu talebin nasıl ve neden önemli olduğunu anlıyoruz. Çünkü Bezos belki de şeffaf değil demek ki. Şeffaflıktan şunu anlamamız lazım. Washington Post'un yönetimleri defalarca el değiştirmiş olmasına rağmen değişmeyen kuralı şudur. Hesap verilebilirlik. Yani sadece okurlarına değil, başta okurlarına ama çalışanlarına da hesap verir bir özelliği var. Yani bütçesini açıklayan bir gazete olarak hatırlıyorum örneğin ben. Şeffaflıktan kasıt bu. Çünkü insanlar gazetenin ekonomik durumunun ne olduğunu bilirlerse ona göre taleplerde bulunurlar. O nedenle şeffaflık çok vazgeçilmez bir ilke. Dolayısıyla Washington Post'ta bunca yıl sonra grev olmuş olması ciddi bir olaydır açıkçası. Yani irili ufaklı diğer gazeteleri de etkileyebilir.
Devam eder mi Sayın Erdemol? Bu grev acaba bir işaret fişeği miydi? Sizce devam eder mi?
E, Evet, şimdi şöyle bir şey var. Jeff Bezos akıllı bir kapitalist, şunu yapar. Ne diyorlardı? Yaklaşık 100 milyon dolarlık bir zarardan bahsediliyor açıkçası.
Gazete için.
Şimdi bunu göze al, bu grev boyunca bir günde tamamen iş bırakılması eylemi gerçekleştirildi. Bunu göze alır mı? Bence şu olacaktır. Bunlar hep olur zaten. İşçilerin taleplerinde bir parça geri adım atarak ama asıl istediklerini alarak işverenin de ayak diretmemesi gereken noktalarda geri çekilerek bir uzlaşmaya varılacaktır. Çünkü zaten grevden amaç insanları işsiz bırakmak ya da işvereni atıl hale getirmek değil. Grevin amacı o değil çünkü. Bir baskı unsuru olarak grev kullanılır ve hak talebinde bulunur. Şimdi sürer mi? Şöyle, yönetim direniyor tabii. Oysa çok basit talepler bunlar. Yani yerine getirilmesi özellikle Washington Post için çok da zor talepler değil. Bir de unutmayalım, Jeff Bezos başka bir takım işleri de olan dünyanın en zengin insanlarından biri.
Şimdi evet, isimlerini söylemeyelim ama devasa zincirlerden, devasa alışveriş platformlarından bahsediyoruz.
Devasa.
Yani Jeff Bezos için herhalde üzerine düşünülmeyecek kadar küçük bir başlıktır.
Çok doğru. Çok doğru. Yani zaten bugüne kadar uzamasının anlamı da yoktu. Bunu bir sanırım bir patron duygusuyla yenilgiyi kabul etmeme biçiminde bir mücadele anlayışı gibi anladı Bezos. Öyle anlaşılıyor. Çünkü az çok tanıyanlar bilir, bu konuda dik başlılığı var. Şimdi adını vermeyelim, o büyük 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 alışveriş, online alışveriş sitesinde de aslında bunları yaptı biliyorsun.
Evet.
Orada da yüzlerce işçi işten çıkarıldı ama sonuçta uzlaşmaya,
Kesinlikle. Sayın Erdemol, öyle ki orada çalışan işçilere tuvalet ihtiyacı molası dahi vermediği gibi bunu bulundukları yerde yapmalarını tavsiye ediyormuş. Yani Bezos hakkında çok fazla şey söylenebilir ama herhalde bu meselelere nasıl baktığı bu örnekten daha net anlatılamaz.
evet, tabii. Tabii, tabii. Tabii. Çok çok yerinde bir örnek. Tabii insan onuruna aykırı bir şey o söylediğiniz. Yani bu çok çok insan utanıyor bu. Ama yapıyorlar işte. Yani kapitalist olmak da böyle bir şey. Onlar birer makine çünkü o çalışanlar onun gözünde. Duyguları olan ya da işte o en temel ihtiyaçlarını gidermeleri gerekmeyen insanlar onun gözünde öyle bakılıyor. Fakat bu Washington Post.
Evet.
Yani bu bir yayın organı. Bu bir medya organı. Asla küçümsemiyorum. Sadece mücadele biçimleri açısından farkı vurgulamak için söylüyorum. O sözünü etmiş olduğumuz devasa online satış sitesindeki işçilerden daha farklı yöntemleri vardır.
Mutlaka.
Yani bir kere dışarıya açık olur medyada olan şeyler. Burada bir grev var ve gazeteciler başka haberleri yaptıkları gibi kendi haberlerini de duyururlar. Bu Amerika gibi bir ülkede şirketlerin itibarına hele kredilendirme derecelerini etkileyecek ortam yaratılırsa bundan çekindiğini bilir gazete çalışanları. Dolayısıyla şimdi bu aptalca deyimi bağışlayın, aptalca bir inat Bezos'un sürdürdüğü. Tabii gazeteciler şunu da söylüyorlar. Yani biz sadece bu hakları istemiyoruz.
Atılan arkadaşlarımız da geri alınsın diyorlar ve bu, evet, sanırım 75'ten bu yana demiştik.
Geri alınması.
Sadece Washington Post'un değil, ülke genelinde bu kadar ciddi bir grev olmamıştı daha önce. Neyi benzetebiliriz? İşte bu Hollywood senaristlerinin aynı zamanda yönetmenlerinin de galiba aynı anda yaptıkları bir grev işte vardı. O da 60 yıl sonra olmuştu malum. Amerika Birleşik Devletleri'nde bu grev dalgasının iki önemli, çok büyük, ülkeyi doğrudan etkileyen iki sektörde çeşitli dönemlerde aradaki fark az başlamış olması Amerika Birleşik Devletleri'nin içinde bunun durumu da gösteriyor. Zaten Amerika nedir? Gümrük sınırlarını gümrük duvarlarıyla koruyan bir ülke. Hala kimi ithalat yasakları yapan bir ülke. Yani yeri midir bilmiyorum ama söyleyeyim. Mao'nun çok önemli bir lafı vardı. Yani Amerika Birleşik Devletleri kağıttan kaplan derdi.
Evet.
Bunu 50 yıl önce söylemişti. Bugün çok daha doğru aslında bu söz. O nedenle bu grevlerin, biliyorum yanıt uzun oldu ama bu grevlerin devamı gelebilir. Bu sonuçlansa bile. Çünkü Bezos'lar çok.
Evet.
Ve medyada da maalesef o büyük aileler bizde olduğu gibi bırakıyorlar artık yayıncılığı. İşte Washington Post bunlardan biriydi. 1870'ten beri çeşitli yönetimler oldu ama aynı aileye mensup bir, aynı aile yönetiyordu gazeteyi. Şimdi başka birisi işte var, bir iş adamı var, bir ticaret var. Onun için bir kağıt parçası durumunda demek ki Washington Post gibi önemli bir gazete aldırmıyor. Ama bu ciddi bir itirazın da başlangıcı olabilir. Bir parça oradaki gazetecilerin de silkinmesi gerekiyor. Çünkü dijital platformlarda da meslektaşlarımız oldu artık. Yani ona da karşı çıkamayız.
Tabii.
Bunun bir yolu olmalı. İşte bak şu anda bizim yaptığımız gibi ulaşımın çok kolay olduğu, görüntünün çok kolay ulaşılabildiği bir dijital çağda yaşıyoruz. Onu da hesaba katmak lazım. Zaten grevciler onu da söylüyorlar. Yani dijital platformlarında da Washington Post'un ciddi işçi kıyımına gidiyor Bezos, gidecek deniyor.
Evet.
O nedenle 20 günden beri süren, evet 20 günden beri galiba süren ama bir gün tam anlamıyla işi bırakarak devam ettirilen eylem sonuçlanmış değil.
Evet.
Göreceğiz ve izlemeye de değer doğrusu.
Sayın Erdemol, hep birlikte izleyeceğiz, takip edeceğiz. İlerleyen zamanlarda değerli katkılarınızı da sizden rica edeceğiz. Çok teşekkür ederiz yorumlarınız için.
Estağfurullah. Estağfurullah. Ben teşekkür ederim.
Değerli CGTN Türk takipçileri, CGTN Türk özel programında bugün Amerika Birleşik Devletleri'nde The Washington Post'taki grevi, 1970'li yıllardan bu yana yaşanan ilk grevi masaya yatırdık. Görünen o ki bu grev elbette ilk değildi. Böyle giderse Bezos gibi patronlar olduğu müddetçe de son olmayacak. Bir başka CGTN Türk programında görüşmek ümidiyle. Hoşça kalın.